İyi günler, Emisküche'ye hoş geldiniz. Bugün glutensiz çölyak hastaları için simit yapıyorum. Çok güzel bir tarif, kaçırmayın derim. Buyurun malzemelere. Burada derin bir kap aldım. Bir su bardağı ılık suyum var. Bir su bardağı ılık süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, yüz gram eritilmiş tereyağı, bir tane yumurta, iki yemek kaşığı sirke, bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz. Burada bir pakette kuru mayam var. Hefe olarak geçiyor Almanya'da. Önce kabıma mayayı alıyorum. İçerisine ılık sütü ilave edip bir iki üç dakika mayanın erimesini şekerle beraber bekliyorum. üç dakika sonra ılık suyu ilave ediyorum. Şimdi tüm malzemeleri içerisine ilave ediyorum. Bilindiği gibi çölyak hastalığı ciddi bir alerji reaksiyon gösteren bir hastalık. Havada uçuşan bir hastalık deniliyor buna. Havada uçuşan nasıl? Unu dökerken bile onun tozu bile yetebiliyor çölyak ve gluten hastalarına. Bunun için çok dikkatli olmak gerekiyor. Burada bir su bardağı glutensiz unumu ilave ediyorum. Burada Almanya'da marka veremiyorum. Böyle un alıyorum, kullanıyorum. Türkiye'de zaten belediyelerde var, satılıyor. Gluten ve çölyak hastaları bilir. Burada un miktarı veremiyorum arkadaşlar. Yağına ve yumurtasına bağlı olan bir şey bu. Bazı unlar tutuyor, tutmuyor. Alabildiğince ele yapışmayacak bir hamur yoğuracağım burada. İlk önce spatula ile biraz karıştırdıktan sonra şimdi elimle yoğurarak ne kadar un alabileceğini tahmin etmek daha kolay oluyor. Tekrar biraz daha un ekliyorum.
Aynen tarifi siz normal unla da yapabilirsiniz. Güzel bir tarif. Bu çok istendiği için, gluten hastalarının istediği bir şey olduğu için bugün Şafak Efendioğlu için özel yapıyorum. Evet, bir streç folyo üzerine çektim. Şimdi bir yarım saat beklettikten sonra içini hazırlıyorum. iki kaşık pekmezi bir su bardağı suya ilave ettim. iki kaşık da sıvı yağ ilave ediyorum. Ve sosu bu. İçi dedim, pardon, sosu olacak. Ve burada Almanya'da ben bulamadım arkadaşlar. Belki vardır. Susam, ben kavurdum susamı. Hafif ayarda tavanın içerisinde hiç yağsız böyle kızartılabiliyor. Böyle yuvarlaklar yapıp bezeler tepsime diziyorum. İstediğiniz domates, biber, salam, içine istediğiniz şeyi koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben bugün sucuk ve kaşar peyniri tercih ettim. Böyle bir kalıbım var. Onunla beraber açıyorum. Bu şekil. Ha diyorsanız bizde böyle bir kalıp yok. Onun için olmayanlar için de elinizle böyle yapabilirsiniz. Hiç önemli değil. Peynirleri, sucukları içerisine istediğiniz miktarda yerleştirin. Sadesi de çok güzel oluyor. Bir tepside sade yapacağım. Burada bu şekli verelim. İki çeşit yapıyorum içi dolu olanlara. Bu şekilde yapabilirsiniz ve üzerlerine sosu bir fırça yardımıyla gezdiriyorum. Ve susamı, kavurduğum susamı ilave ediyorum. Dediğim gibi bu şekli verip sosa batırıp susamladım. Bir tepside böyle yapacağım. Şimdi piştiler. yüz seksen derecede önceden ısıttığım fırına sürdüm. Burada derecesini e, ayarlayamıyorum arkadaşlar. Gluten unu biraz daha geç pişiyor.
Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Ich liebe euch.